Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bugünkü içeriğimizde ise birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Yeni gelecek olan bir yükleme etkinliğimiz, solmuş çarkımız, eski Free Fire Elite Pass'larıyla ilgili yine çok güzel haberlerim olacak sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi ise ilk olarak biliyorsunuz yakın zamanda B R sıfırlanacak ve B R içerisindeki kıyafet olsun, silah olsun bu tarz ödüller belli oldu. İlk olarak bunları size göstereceğim ama bunlara geçmeden önce bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsan eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsan beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ise ilk olarak ücretsiz B R eşyalarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten şu anda da görüyorsunuz zaten içerisinde bayraklarımız olacak. İşte gümüş için, altın için ve diğer rütbeler için de ayrı ayrı bayraklarımız olacak. Aynı şekilde ise kahraman ve usta avatarlarımız da yine bu sezon içerisinde gelecek. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu sezon içerisinde yine bir adet de erkek kıyafeti verilecek. Yani kıyafet olarak o kadar da çok hoşuma gitmedi ama yine kararı siz verin. Bu tarzda bir kahraman rütbesinde kıyafet verilecek. Aynı şekilde ise arkadaşlar A Ç seksen silah deseni de bu sezonla beraber verilecek. Zırh delmeyi bir, şarjörde bir artırıyor. A Ç seksen deseni olmayan kişiler için gerçekten ilaç gibi gelecek bir silah deseni. Evet, öncelikle ise bu tarzda bir ücretsiz tarafı göstermek istedim. Şimdi ise gelelim bir sonraki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, bir sonraki etkinliğimiz ise bir solmuş çark olacak. Yine solmuş çark içerisinde de birbirinden farklı ve güzel etkinliklerimiz var arkadaşlar. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla merakta bırakmadan o solmuş çarkı da sizlere göstereyim. Bu tarzda bir solmuş çarkımız gelecek. İçerisinde bu tarzda bir kıyafetimiz var. Onun haricinde ise silah otomat fişi, elmas otomat fişi, oteli otomat fişi, aynı şekilde altınıza otomat fişi de yine bu etkinlik içerisinde mevcut. Kısaca arkadaşlar bu etkinlik içerisinde olan eşyalarımız da bu şekildeydi. Ve şimdi gelelim asıl konuya. Biliyorsunuz arkadaşlar Free Fire'ın eski elit pasları var. İşte sezon birden sezon elli beşe kadar olan elit paslarımız var. Bunlar artık eski. Oyuna bir daha gelmeyecek şeyler. Ama biliyorsunuz zamanla demiştim, bunlar tekrardan oyun içerisine gelebilir. Ve arkadaşlar sezon iki Hip Hop kostümü bu tarzda bir jeton kulesine gelecek. Yani şu an için Hindistan serverında var. İnşallah bizim serverda gelir. Ama biliyorum ki arkadaşlar gerçekten oldukça kazık bir etkinlik olacak. Yani ödül havuzu içerisinden falan da çıkartamıyorsun. Direkt beşinci jetona kadar fulllemen gerekiyor. Yani yine bu geldiği zaman sizlerle beraber çıkarmaya çalışırız. Gerekirse on bin elmasımız gitsin. Ama yine bu kıyafeti sizlerle beraber çıkarmaya çalışacağız. Yani gönül isterdi ki yine sezon bir Sakura kıyafeti gelsin ama Sezon iki hip hop kıyafetiyle de idare edeceğiz. Aslında şuraya dördüncü kısma da filan kız kıyafetini koysalar gayet güzel olurdu diye düşünüyorum. Tabi yine sizler de bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazın lütfen. Evet, şimdi ise gelelim yükleme etkinliğimize arkadaşlar. Biliyorsunuz yükleme etkinliğinde az çok tahmin edeceğini, tahmin edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz oyun içerisine bir hiper kitap geliyor. Ve Garena bu hiper kitapları genellikle yükleme etkinliğine getiriyor. Yine ise arkadaşlar bu tarzda bir yükleme etkinliği gelecek. Yüksek ihtimalle bizde beş yüz elmasa bu tarzda bir yükleme etkinliği gelecektir. Zaten yine yükleme etkinliğiyle beraber hiper kitabı yükseldikçe alabileceğiniz eşyaları da görüyorsunuz. Yine ise bu hiper kitapta, hiper kitabın yükleme etkinliği de yakın bir zaman içerisinde oyuna geleceğini düşünüyorum. Tabii yine arkadaşlar bunun hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizce bu hiper kitap içerisinde en güzel eşya hangisi? Benim düşüncemi soracak olursanız eğer benim düşüncem kesinlikle Groza'dan yana olacaktır. Ve yine yükleme etkinliğimizde bu tarzda bir ifademiz ve son olaraktan da bu tarzda bir gardiyan duvarımız olacak. Evet arkadaşlar, yeni gelecek olan yükleme etkinliği ve hiper kitap içerisindeki tüm ödüllerimiz kısaca bu şekildeydi. Şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimiz olan pompalılara. Arkadaşlar oyun içerisinde birbirinden güzel, birbirinden de güzel özelliklere sahip tamı tamına dört tane M bin sekiz yüz seksen yedi deseni Ramazan'a özel olarak geliyor arkadaşlar. Tabii ben bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. İzlemeyen arkadaşlar varsa eğer yine bu video içerisinde izleyebilir. İlk öncelikle arkadaşlar zaten bu tarzda bir etkinliğimiz var. Ve burada arkadaşlar parça toplayaraktan buradaki silahlara sahip olabiliyoruz. Bu yeni gelecek bir Ramazan etkinliği pompamız, pompalımız. Onun haricinde ise yine eski Ramazan'a olan silah desenleri ve onun haricinde ise yine iki tane birbirinden farklı ve güzel özelliklere sahip pompalı desenleri yine bu etkinlik içerisinde gelecek. Arkadaşlar şu an için bu etkinlik Brezilya ve Çin serverında var. Ve inşallah bizim server'a da yakın bir zaman içerisinde gelir. Ama şunu düşünüyorum ki bu etkinlik içerisinden pompalı falan çıkarmak isteyen arkadaşlar kesinlikle bir iki bin elması gözden çıkarsın. Çünkü ucuz bir etkinlik olmayacak. Aynı şekilde ise arkadaşlar yakın bir zaman içerisinde beyaz melek pantolonu da gelecek. Yine ise bunun hakkında da detaylı bir video sizler için hazırlarım. Tabi yine sizler de bu pompalı etkinliği hakkında olan düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi ise gelelim bir sonraki etkinliğimize. Biliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde M bin on dört iki Biliyorsunuz Evo M bin on dört bir vardı. Bir de onun ikinci versiyonu gelecek. Ve yine ben de bu etkinlik içerisinde nasıl bir etkinliğe geleceğini ve içindeki ödüllere kısaca bir göz atacağız. Öncelikle ana silahımız bir pompalı olacak içerisinde ve sırt çantamız var, el bombamız var ve diğer farklı şekilde olan ödüllerimiz de yine bu solmuş çark içerisinde mevcut. Peki arkadaşlar, bu Evo silah geldiğinde kimler çıkarır, kimler çıkarmaz? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet, son etkinliğimiz de buydu arkadaşlar. Peki bu etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gidiyor? Yine dediğim gibi bu konular hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Çünkü yorumlar kısmına atılmış tüm yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Çünkü sizden gelen geri dönüşleri önemsiyorum. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.